Güray yapıyor ortasını, ceza sahasına kafa vuruşu, kaleci Samasa. Ceza sahası dışından vuruş, direğin üzerinden out. İşaretini verdi. Emre geliyor topun üzerinde, Emre. Emre kale, kaleci kurtardı. Mükemmel bir vuruş. Harika bir kurtarış. Ceza sahası içinde Erdoğan hakeme baktı, itirazı var. Savunmanın arkasına doğru Tumasi hareketlendi. Patrick Tumasi. Tumasi vurdu, gol! Patrick Tumasi. Tumasi golünü attı. otuz beşinci dakika Patrick Tumasi. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanda öne geçiyor. Pres. Sert şut. Yandan dışarıya. Serbest vuruş. Emre yapılan müdahale. Ziya. Ters dokunuş. Fernando'nun bulunduğu noktaya Morais indirdi. Erdoğan. Onun ortası ceza sahasına. Gol şansı yan filelerde. Emre Kılınç. Erdoğan'ın ortası. Şimdi içeriye bir kafa Aron'dan ve gol! Beraberlik golü geliyor. Aruna Kone oyuna girdi, golünü attı. yetmiş üçüncü dakika. Oyuna girdikten yedi dakika sonra takımına beraberlik golü kazandırıyor. Fernando. Fernando döndü. Fernando Ziya'ya. Ziya'nın ortası. Ceza sahasına Emre. Bir şut dışarıya. Maç bitti. Hüseyin Göçek maçı bitiriyor Sivas'ta. Yeni dört Eylül stadında Demir Grup Sivasspor bir, Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü bir.